Arkadaşlar, benim söyleyeceklerim bu kadar. Bu Atalant gemisi bizim daldığımız batiskafın ana gemisi bu. Oradan gün batışı. Sizlere söyleyebileceğim tek şey, hepimizin herhalde arzusu Türkiye'de bilimin batmaması. Ben kırk sene İTÜ'de çok mutlu yaşadım. Ben şuna çok büyük bir samimiyetle bunu söyleyebilirim. Başka hiçbir üniversite dünyada bana İTÜ kadar çok özgürlük ve rahatlık sağlayamazdı. Bu yaptığım üretimi ben İTÜ'den başka bir yerde yapamazdım. Onun için her şeyden önce üniversitemizin de kıymetini bilmemiz lazım. Ona sahip çıkmamız lazım.
Çok teşekkür ediyoruz Celal Hocam. Ee, gerçekten çok güzel bir e, ders oldu bize de. Güzel bir hatıra bırakmış oldun. Biz tekrar çok teşekkür ediyoruz. Hem